Uy, şimdi çıkan loot'a bakın. Tamam gençler, bundan sonrası artık iş kolay. Hop altmış kaç vurdum ben? altmış mı vurdum? Hop kendine gel. Uy. Uy, let's go. Let's go. Let's go. Ölmedim. Ölmedik gençler. Yıkılmadık, ayaktayız. Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz şu an gençler. Bugün Fortnite'te efsane bir challenge'a karşınızdayım. Kısacası biliyorsunuz ki gençler bugün oyuna yeni bir chest eklendi. Yani sandık eklendi. Iron Man sandığı diye. Gençler sadece ondan çıkan loot'la video almaya çalıştım. İnanılmaz zor bir challenge'tı. Ve gençler öyle anlar yaşadım ki gerçekten inanılmaz bir video. Sonuna kadar full izleyin. Bir de gençler bu video şerefine tam tam beş bin like istiyorum. Eğer beş bin like gelirse biliyorsunuz ki video atıyorum. Yani o için like'larınız gençler benim için çok önemli. Ve çok önemli olan bir şey daha var gençler, bakın. Şuradan sağ alttan içerik üreticisi destekle koduna Saylster yazarsanız gerçekten beni çok büyük desteklemiş oluyorsunuz. Yani eğer beni seviyorsanız gençler beni sizi destekleyin çünkü hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Bir de gençler biliyorsunuz ki beni destekle video çıkarttım. Eğer siz de video çıkmak istiyorsanız Instagram Saylster, onu bir atmayı hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler diyorum. Bay bay. Evet gençler şimdi bugün ıron man Challenge yapacağız da herkes niye buraya atladı abi? Herkes. Lan herkes niye buraya atladı? Ya hayır ya. Reisler bekle seni bir fırlatayım da kendine gel. Allah'ım ya gençler direkt iptal oldu bile. Belki bir ihtimal bakın şuradaki chest'i açmamışlar ama o ihtimal kafama öte düşme ihtimali aynı olduğu için gençler. Bakalım. Bunları kullanamıyorum bu arada. Açmışlar mı? Aa, açmamışlar. Açmamışlar. Buraya kimse atlamamış. Niye atlamış buraya kimse? Oğlum buraya da atlarsınız bu arada. Buraya niye kimse atlamış? Ne çıktı? Uy, çıkan loot'a bak. Oha. Ben bundan sonra buradayım. Lan oğlum nereden geldi? Lan matı bitti. Hemen bas hemen lütfen bas hemen bas lütfen hemen bas. Gençler Bambi falan değil. Oğlum ne kadar pro oyuncu. Bambi falan ölmedim. İyi oyuncu, iyi oyuncu, iyi oyuncu. Çaktırmayın. Ya oğlum siz nasıl bu kadar izleniyorsunuz? Gel ya sana kazma atacağım çok. Adam direkt aldı, gel buraya. Gel buraya. Ne oldu? Hadi. Hadi let's go. Bir canı var. Let's go. Öldürdük. Gençler. Uy çıkan loot'a bak. Bundan sonra sadece bu chestleri açacağım. Gel buraya. Ne oldu? Sen kimin arkadaşlarını sıkıyorsun? Ne oldu? Reis sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Oğlum kill rekoru geliyor. Vallahi kill rekoru geliyor. Dışarıda bir adam var. Aslında var ya direkt Iron Man öldürüp kasa gidebiliriz. Ama Iron Man öldürebilir miyiz? Nerede Iron Man? Aha burada gençler. Risk alıyor muyuz? Alıyoruz. Lan matım yok. Iron Man bekle beni. Öldürdük. Hayır. Ya hayır ya. Hayır işte be gençler. Şu olayı sevmiyorum işte ya. Ya geri free kill'lere konuyorlar ya. Neyse bir şey olmaz. Yapacağız gençler, yapacağız. Bir almadan salmayacağım. Ver, ver güzel bir şey. Uy. Bu sefer güzel verdi. Bu sefer güzel verdi. Deagle verdi de hemen şurada canımızı burlememiz lazım. Ehe. Sen kime sıkıyorsun Iron Man abime? Hemen kasa almam lazım. Gerisini boş ver gençler. Lan şık. Ya bak reis kasa diyorum kasa. Sana sıkmıyorum bile. Hemen şunu aç. Var bir I Q lister budur. Uy şimdi çıkan loot'a bakın. Tamam gençler bundan sonrası artık iş kolay. Abi bu ne hep aynı çıkıyor. Neler çıktı hemen bakalım. Neyse ki Allah'tan shotgun çıktı. Hemen şuradan shotgun'ı bulalım biraz. Adam geldi. Hop altmış kaç vurdum ben? altmış mı vurdum? Hop kendine gel. Uy.
Uy, let's go. Gençler aim God Lister çalışıyor be. Ha bakın lootumuz gayet güzel. Lan bunun materi yokmuş ki fakirin. Reis sen ne yapıyorsun orada? O orada ne yapıyor? Ya yedim fall damage'e bakın. Bu adam iyi mi oynuyor acaba? Hop! Hop! Hadi bakayım. Easy. Matın var mıymış? Sıfır matı varmış. Allah'ım boşuna zaman kaybı. Sen kime sıkıyorsun reis? Sende Iron Man varsa bizde Aim God Lister var. Şaka yaptım. Aa kaçırdın. Ne oldu? Matın bitti. Sıkarken iyi. Öyle bir dünya yok gençler. Gençler işte bakın. Gördüğünüz gibi adam yanlış yere sıktı. Direkt öldü. Matı varmış. Aa matı da matı yok doğru. <laughs> Çaktırmayın. Tamam herkesi yok ettik. Sadece dört kere çıktık. Bir şey olmaz gençler. Daha otuz altı kişi yaşıyor. Belki bir beş altı kill daha alabiliriz. Adam geldi. Hayır. Ya reis sen nereden çıktın? Adam yok etti. Ne oldu? Her iki cümleden birisi ne oldu? Ama gençler bak şimdi böyle bir şey. Bu arada bu içinden item, bunun içinden haberiniz olsun. Yani öyleyse yarın almıyorum. Zaten görenler vardır. Mat da çıkmış adamdan güzel gençler. beş yüz mat çıkmış. Let's go. Bir canlıymış. Sen ne sıkıyorsun oradan reis? Bunda roket atar vardı bu arada. Aha bir yere gitti bu. Aha gördüm. Selamünaleyküm vuruşu geliyor. Nereye gitti? Reis de tam bir pusucu.
Nope.
Bir canı varmış Arda Reis. Amir Arda. Kral eğer izliyorsan video yaz, ben iz abi bendim diye. Reis kusura bakma ama yapacak bir şey yok. Kill kill'dir. Aga be reis. Aga be reis. Neyse gençler yedi kill'imiz var. Bakın on yapabiliriz. Az üç kill dört daha kill alsak yetiyor. Adam geldi. Ya in işte, daha ne uğraşıyorsun. Uy!
Nope.
Hop kendine gel hızlı bir şekilde. Batın var mıymış? Easy bat da çıktı gençler. Ama can... Lan odun çıkmadı adamdan. Adamdan odun çıkmadı. Ama canımız yok. Bakın gençler Arda hala izliyor. Reis kesin tanıdı beni. Arda kusura bakma reisim. Vallahi challenge yapıyorum yoksa biliyorsun. Uy elma bulduk. Tamam gençler hayatta kalırız. Hatta mantar toplayacağım çünkü biliyorsunuz ki yerde hiçbir şey alamıyorum. Sadece bunların lootuyla bir almaya çalışıyorum. Şunları toplamam lazım. Uy full mantar çıktı oğlum, bu ne? Ben var ya bunlar ölmem ki zaten. Hop! Kendine gel. Low H P'sin. Safe dışındasın, gel buraya. Tamam saldım saldım, gel gel. Öleceksin oğlum orada. Oğlum adama bak. Yazıklar olsun. Ben seni hayatı kurtarmaya çalışıyorum. Adam geldi. Safe geldi. Yani şu an double atman gerçekten dünyanın en mantıksız hamlesi olabilir. Kral şu an double ne ya? He. Neden double attığımı anladım ki. Safe de değil tabi.
Bambi'ye bak ya. Tam bir kanser. Şunu hemen basmamız lazım. Let's go. Bir canı var. Allah'ım lütfen beni kimse görmesin. on kill aldım. Ölmek istemiyorum gençler. Bundan sonra ölemeyiz. Ne oldu? Heh? Bak Bambi'ye bak. Kaç kez vurdum. Hadi lan öl artık. Artık ölmen lazım. Lan artık öl. Lan ölmem lazım. Nereye gitti? Bak Bambi işte bak gençler, böyle oyuncuları sevmiyorum. Bambi'sin. Ben seni öldürdüm ki. Saymam. Bak diğeri de bana bakıyor. Abi çok ortada kaldım. Ya reis bütün oyunumu kanser ettin. Let's go! Let's go! Ölmedim. Ölmedik gençler. Yıkılmadık, ayaktayız. Bunu alamıyorum. Bunların hiçbirini alamıyorum. Abi nasıl ölmedim bilmiyorum. Arda da hala izliyor. Arda bu win senin için kral. Ama gençler bu matla alabilir miyim ki acaba? Allah'a emanetsiniz. Biraz mat mı kassam ne diyorsunuz? Ben... Aa üç kişi kalmış. Gençler bunu win almam lazım. Eğer var burada hayatta kaldık ya, buradan sonra ölürsem harbiden agabe olur. Ne yapmış oğlum bu çocuk? Oy! Ya hayır, kilimi çaldı ya. Hayır ya. Ne oluyor oğlum? Bu nasıl? Reis tamam sakin ol be. Sen kime skill yapıyorsun? Hop! White diyor. Bir canı var. Arda senin için alıyorum. Öl artık sen de. Arda reis. Alamazsam kusura bakma. Let's go! Arda senin için reis, senin için. Neyse gençler böylelikle challenge'ımı tamamlamış olduk. Dediğim gibi yani güzel bir challenge'tı bence. Orada hayatta kaldım ya, yetmiştir gençler. Benim için bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz. Dediğim gibi eğer daha fazla gençler bu tarz içerikler istiyorsanız yapmanız gereken çok kolay bir şey var. Like atmanız ve eğer aranızda yeni olan varsa abone olup beni desteklemeniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. yüz Saylster.